Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir Brawl Stars videosu daha çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere on iki tane star şurada burada işte star. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Brawl Pass'te bir sürü on iki tane eş böyle şeyler var arkadaşlar ve burada da üç bin otuz üç bin iki yüz sekiz oldum arkadaşlar. Arkadaşlarımla oynarken kupa yanlışlıkla şey oldu. Kas, ka, ben bayağı kasmıştım Colt'la falan. Ama düştü. Burada elli kredi var. Hemen alalım onu. Evet. Buraya gelelim. Bunlara hepsini alalım. Star hediyesi falan. Vesaire vesaire. Öyle şey. <laughs> Kredi. Hadi ya, bir efsanevi yazması yok mu? Gizemli falan. Hadi ya. Ya yazmıyor. altı yüz doksan. Aha, hadi be. O kaç elmas olduk? iki yüz altmış beş. Ka ya oğlum ya. Lütfen hadi bir tane bak hadi. Yok, vermiyor ya. Vermiyor. Vermedi arkadaşlar. Neyse bir Colt'la oynayalım. Arkadaşlar kardeşimin hesabına ne çıktığını göstereyim mi? Belki pro. Neredeyse full gibi. Bak hesabı böyle arkadaşlar. Efsane star hediyesinden de Willow çıkarmış. Neyse arkadaşlar ben Colt'la oynuyorum. Sesim gidik bu birkaç gündür. O oyun oynarken bağırdığım için sesim gitmiş. İyi gelmiyor olabilir. Arkadaşlar ben Colt'la çok iyi oynarım. Yakışıklı Colt çıktı bana bir de. Efsane. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ah. Öbür aksesuarım olsa delerdim de. Var ya, iyi ki Searchlighter geldi. Burada da şeyler var. Ben de bunlardan korkuyordum işte.
Lan basamadım ya. Ultiye bassam giderdi. Bir de Willow'la oynayalım ben de. Abi sesim bayağı gidik. Konuşamıyorum. İyi ses geliyor mu? Onu da anlamıyorum ki. Keşke kulaklığımı taksaydım. Seni burada sıkıştıracağım da. Daryl gelmeseydi.
Check out my gun. I'm too good.
Haydi evine. Bak yollayamadık. Seninle mi uğraşacağım ya? Gel Olli. Öleceksin. Gitti. O on bir yük olduk. Daha dört takım var. Salak oraya bir gitti. Oğlum şunu kırsaydım ben lan. Bak bir kere daha bak. Oo kolta kolt varım ben. Olli sen dur. Ben halledeyim bunları. Dedikten sonra ölen ben. <laughs> Koltuğun da canı hızlı bitiyor.
Check out my guns. Hey, watch it.
Ah be öldüm. Canım azdı da. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu Brawl Pass'teki şeyleri açtık. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öbür videoma gelin. Görüşürüz.